Fireworks ile bir banner oluşturmak için öncelikle yeni bir doküman oluşturmamız gerekiyor. Oluşturduğumuz yeni dokümanın genişliği iki yüz dört otuz dört piksel, yüksekliği ise altmış piksel olacak. Bu değerler standart olarak kabul edilen banner boyutlarından bir tanesi. OK butonuna basarak yeni dokümanımı oluşturuyorum. File, Save As seçeneğiyle ya da Save seçeneğiyle dokümanımı varlıklar klasörünün içine banner olarak kaydediyorum. Ee, animasyonumuzun içinde bütün animasyon boyunca sabit kalacak olan nesneler ve hareketli olacak nesneler var. Bu ikisini ayrı katmanlar içinde tutmamız gerekiyor. Bunun için sabit kalacak nesneler Layer birin içinde kalacağı için Layer bir katmanın üzerine çift tıklayıp adını sabit olarak değiştiriyorum. İlk sabit kalacak nesnemiz bir dikdörtgen. Bunun için dikdörtgen aracını alıyorum ve kanvasın üzerine rastgele boyutta bir dikdörtgen çiziyorum. Boyutlarını dikdörtgenin özellikler denetçisinden ayarlayacağım. Öncelikle renklerini ayarlıyorum. Dolgu rengi beyaz, daha doğrusu renksiz. Çizgi rengi ise siyah olacak. Özellikler denetçisinde genişliğine iki yüz otuz dört, yüksekliğine ise altmış veriyorum. Yani kanvasımla aynı boyutta bir dikdörtgen ayarlıyorum. X ve Y'mi ise sıfır olarak veriyorum. Böylece bu çizmiş olduğumuz dikdörtgen kanvasımızın etrafında bir çerçeve gibi gözükecek. Bu sabit alana ekleyeceğimiz ikinci eleman ise bir daire. Daire aracını seçmeden önce şu anda dikdörtgenimiz hala seçili. Ok aracını alıp boşluğa bir kere tıklayarak dikdörtgen aracını seçili olmaktan çıkartıyorum. Sonra daire aracını alıyorum. Daire aracının özelliklerini de renk özelliklerini çizmeden önce belirlemek istiyorum. Dolgu rengimiz siyah, çizgi rengimiz ise renksiz olacak. Evet, daire aracıyla e, dairenin bir kısmı dışarıda kalacak şekilde Shift tuşuna basarak tabii ki bunun tam bir daire olmasını sağlayabiliriz. Bir daire çiziyorum. Sabit kalacak nesnelerden bir diğeri ise bu dairenin üzerinde gözükecek bir yazı. Yazıyı yazmak için boşlukta bir yere tıklıyorum ve kampanya olarak yazımı yazıyorum. Şimdi e, yazımızı siyah dairenin üzerine getiriyoruz. Burada yazı özelliklerimizde söylemekte yarar var. Arial fontunda yirmi bir boyutunda ve bold olarak yazılmış bir yazı. Yazımızı siyah dairenin üzerine getiriyorum. Burada yapmak istediğim şey şu. Yazının siyah daire olan üzerinde olan kısmı beyaz gözüksün.
Başka bir renk, yani şu anda arka planda beyaz var. Beyaz üzerinde gözüken bölüm ise siyah gözüksün. Bunu yapmak için isterseniz yazıya çift tıklayıp K A M harflerini işaretleyip onların renklerini beyaza dönüştürebilirsiniz. Fakat burada Fireworks'ün bize sağladığı kolaylıklardan bir tanesi var. Bu ise şu: yazı katmanı işaretliyken Blend Mode özelliklerinden aşağılarda bulunan Invert seçiyorum. Bu seçeneği seçtiğinizde artık kampanya yazısının içinde bulunduğu alt katman, altında bulunan diğer katmanların, alt katmanların renginin tam tersini gösterecek şekilde ayarlanıyor. Bakın bunu yazıyı biraz kaydırarak daha net görebilirsiniz. Yazıyı kaydırdığınız zaman siyahın üzerinden çıkan bölümler beyaz yazıdan siyah yazıya dönüşüyor. Evet, kampanya yazısının M harfini tam olarak buraya oturtmak için klavyenizdeki ok tuşlarından yardım alabilirsiniz. Evet, sabit kalacak nesnelerimiz bunlar. Şimdi ise animasyonumuzun içinde hareketli olacak nesneleri eklemeye geldi sıra. Bunun için katmanlarımıza yeni bir katman ekliyorum. Katmanlar menüsünün içinden New Layer seçeneğini seçiyorum ve ismini animasyon olarak veriyorum. Eklediğimiz bu katmanın içinde ise hareketli olacak nesneler yer alacak. Hareketli olacak nesneler soldan sağa gelen oklar grubu. Öncelikle e, çalışmalarımızı biraz daha kolaylaştırmak açısından büyüteç aracıyla resmimize biraz yaklaşıyorum. Daha sonra ok aracıyla resmimi biraz sola alıyorum. Eğer ekranınızda siz tamamını görebiliyorsanız bunu yapmanıza gerek yok. Buraya birkaç tane ok çizeceğim. Animasyonumuzun planı şöyle olacak. Oklar soldan sağa geldikten sonra sağda kampanyamızla ilgili sloganımız belirecek. Ee, kolay ok çizebilmek için Fireworks'un bize sağladığı otomatik e, çizimler var. Auto Shape dediğimiz çizimler. Bu çizimlere daire aracının üzerine basarak ya da dikdörtgen aracı da olabilir. Dikdörtgen aracının üzerine basarak erişebilirsiniz. Buradan Arrow ok aracını seçiyorum. Ve çizmeden önce dolgu rengini kırmızıya ayarlıyorum. Ve bir ok çiziyorum. Evet. Ok aracının e, çeşitli noktaları var. Bu noktalarla ok aracının ok ucunu Ok gövdesini, ok kenarlarını ayarlayabilme şansına sahipsiniz. İncelik, kalınlık gibi değerleri ayarlayabiliyorsunuz. Ee, oldukça detaylı bir araç. Çok çeşitli oklar yapabilmenizi sağlıyor. Bir tane ok çizdikten sonra bu oktan birkaç kopya çıkaracağız. Bunun için okun orada, ortasındaki, gövdesindeki herhangi bir yerden oku sürüklemeye başlıyorum sağa doğru. Önce sürüklemeye başlıyorum. Sonra Shift tuşuna basılı tutuyorum. Shift tuşuna basmam okun aynı hizada gitmesini sağlıyor. Daha sonra Alt tuşuna basarak oktan bir kopya çıkarmış oluyorum. Önce mouse butonumu, sonra Shift ve Alt tuşlarını bırakıyorum. Pekala, bir kopya daha çıkartalım. Oku sürüklemeye başlıyorum. Mouse'umun sol düğmesine basılı tutarak, Shift tuşuna ve Alt tuşuna basılı tutarak bir kopya çıkartıyorum. Aynı şekilde aynı işlemi birkaç kere daha tekrar ediyorum. Evet. Oklarınızın büyüklüğüne göre sayfanızın ortasını geçecek kadar ok üretebilirsiniz. Fireworks içinde animasyonlar daha önce e, özellikle dilimleme aşamasında gördüğümüz frame'lerle doğru orantılı olarak çalışıyor. Fireworks içinde e, Animated GIF'te yarattığınız her bir kare aslında Frames panelinde oluşmuş yeni bir frame'i temsil ediyor. Bu sebepten dolayı biz yukarıdaki okların her birinin ayrı bir frame'e dağılmasını isteyeceğiz. Ayrı bir çerçeveye dağılmasını isteyeceğiz. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Öncelikle dağılmasını istediğimiz nesneleri katmanlarımızın arasından kontrol tuşuna basılı tutarak seçiyorum. Benim dağılmasını istediğim nesneler oklar. Bütün bu okları seçiyorum. Daha sonra Frames penceresinin içinde, eğer Frames pencereniz kapalıysa Window'dan Frames seçeneğini seçerek açabilirsiniz. Frames penceresinin içinde Distribute to Frames butonuna basıyorum. Bu buton görmüş olduğunuz buton ya da isterseniz Frames penceresinin açılar, açılır menüsünden Distribute to Frames seçeneğini seçebilirsiniz. Evet, bunu yaptığınız zaman ne oluyor? Ee, birçok frame eklenmiş durumda sayfamıza. Bu eklenen frame'leri yukarıdan aşağı doğru bakarsanız bakın her bir okumuz ayrı bir frame'de yer alıyor. Pekala, bir sorunumuz var. Kampanya yazısı arka plandaki dikdörtgen ve dairenin bütün frame'lerde sabit olarak gözükmesini istiyoruz. Bunu yapmak için birinci frame'e geri dönüyorum. İçinde yazının ve dairenin ve dikdörtgenin gözüktüğü frame'e geri dönüyorum. Ve bunların içinde bulunduğu katman üzerine çift tıklıyorum. Bu katmanın özelliklerinin içinde Share Across Frames diye bir özellik var. Bu özellik işaretlendiği zaman katman içindeki bütün varlıklar tüm frame'lerle paylaştırılmış oluyor.
Bu seçeneği işaretliyorum ve herhangi bir boşluktaki yere tıklıyorum. Bunu yaptığımız zaman Fireworks bir uyarı veriyor. Diyor ki bu katmanı paylaşırsanız diğer frame'lere, aynı katman ismine sahip diğer frame'lerde başka katmanlar varsa onlar silinecektir. Biz aynı isme sahip diğer katmanlarda içerik olmadığını bildiğimiz için OK tuşuna basıyoruz. Bakın e, paylaştırılmış bir katmanın yanında bir film karesi ve yanında da oklar gözüküyor. Bu, bu katmanın bütün frame'lerde paylaştırılmış olduğunu göreceksiniz. Yani bu katmanın içindekiler bütün frame'lerde gözükür. Aynı ikonu web layer'ının etrafında da görürsünüz. Yani web layer'ın içerikleri de, web layer'ın içeriği olarak ne vardı? Dilimlerden hatırlayacaksınız. Çizdiğimiz dilimler ya da slice'lar web layer'ın içinde yer alıyordu. Bunlar da bütün katmanlarda, bütün pardon frame'lerde görünür durumdadır. Evet, kontrol edelim. Birinci frame, ikinci frame, üçüncü frame, dördüncü frame derken altıncı frame'e kadar bütün nesnelerimizin gözüktüğünü görüyorsunuz. Evet, sıra geldi e, animasyonumuzun sonundaki sloganımızı eklemeye. Bunun için ekranınızın eğer görünür bölümünde bir sorun yoksa e, çekmenize gerek yok. Ancak ben de gözükmediği için biraz sağa alıyorum ekranımı. Sloganımızın bulacağı, bulunacağı alana bu yazıyı yerleştirmemiz gerekiyor. Bu sebeple öncelikle animasyon katmanını seçiyorum. Çünkü ekleyeceğimiz yazılar animasyon katmanına eklenecek. Ve Frames panelinin sağındaki Frames menüsünden Add Frames seçeneğini seçiyorum. Evet, şu anda bir frame ekleyeceğim çalışmamın sonuna. Ekleyeceğim yer olarak At the End seçeneğini seçiyorum. Yani en sona eklemesini istiyorum boş frame'i. Ve OK butonuna basıyorum. Fireworks yedinci frame ekledi. Benim altı tane okum olduğu için artık yedinci frame'de herhangi bir ok görmüyorum. yedinci frame'e yazı aracını alarak sloganımı yazıyorum. yüzde yirmi indirim. Evet. Yazınızı yazdıktan sonra yerleştirme işlemini yapabilirsiniz. Yazımızı dikey olarak hizalıyorum, ortalıyorum. Hatta bu yazıyı biraz daha renk olarak canlı kılmak açısından kırmızıyı seçiyorum. Evet. Şu anda yedinci frame'e de sloganımı ekledim. Fakat sloganımın benim bu şekilde bir anda gözükmesini istemiyorum. Sloganım önce görünmez olsun, sonra yavaş yavaş görünür olsun. Bunu Fireworks'te yapabilmek için Animasyona sokacağımız nesne işaretliyken Modify, Animation, Animate Selection seçeneğini seçiyorum. Bu seçim e, size basit manada seçtiğiniz nesnenin yerini, boyutunu ya da görünürlüğünü ya da dönme özelliğini değiştirebileceğiniz bir animasyon özelliği sunuyor. Bu özelliklerden bizim istediğimiz öncelikle animasyonun sıfır görünürlükten, yani opasitesi sıfırdan yüze kadar gitmesi. Hiç görünmezden görünür hale geçmesi. Move özelliğini sıfır olarak ayarlıyorum. Çünkü hareket etmesini istemiyorum ben. Bu nesnenin sadece görünmezden görünüre gelsin. Evet. Bu işlemleri bitirdikten sonra OK butonuna basıyorum. Ee, OK butonuna bastığım zaman Fireworks yukarıda az önceki pencerede kaç frame'de bu animasyonun gerçekleşmesini istediğimizi söyleyen bir yer vardı. O kadar frame kadar bu animasyonu uzatacağını söylüyor. OK butonuna basıyorum. Evet, OK butonuna bastıktan sonra e, oradaki değer beşti. Fireworks beş adımda bu yazıların görünmesini sağlayacak frame'leri otomatik olarak kendisi ekliyor. Evet. İsterseniz animasyonumuzun nasıl gözüktüğüne bir bakalım. Öncelikle e, el işaretine çift tıklayarak ekranıma sığmasını sağlıyorum görüntümün. Ve aşağıdaki oynatma kafası butonuna basarak animasyonumu çalıştırıyorum. Evet, fena olmadı. Evet, animasyonumuz oynuyor. E, fakat animasyonumuzun hızıyla ilgili bir sorunumuz var. Çok hızlı geçiyor hareketler. Öncelikle durduruyorum animasyonu. Şu an için Layers paneliyle bir işim kalmadığı için onun e, görüntüsünü kapatıyorum. Animasyonumuzun hızı her bir frame'in ekranda görünme süresiyle doğru orantılı. Bu süre ise frame penceresinin sağında yazan, şu anda varsayılan değer olarak yedi değeriyle anılan değer ile ifade ediliyor. Bu değer aslında yedi bölü yüz saniye. Yani saniyenin sıfır nokta yedi biriminde bu nesneler gözükecek ve gözüküp kaybolacaklar. Şimdi bu değeri ben arttırmak için e, bir işlem yapacağım. Bunun için birinci frame'e tıklıyorum ve Shift tuşuna basılı tutarak elimle on birinci frame'e kadar işaretliyorum. on birinci frame işaretliyorum. Bütün frame'ler işaretlenmiş oluyor. Frames penceresinin menüsünden Properties seçeneğini seçiyorum. Burada bakın Frame Delay, frame gecikmesi değerini yedi bölü yüz yerine on iki bölü yüz gibi bir değer ayarlıyorum. Ve Enter tuşuna basıyorum. Animasyonunuzu şimdi çalıştırdığınız zaman Animasyonun çok daha yavaş ilerlediğini göreceksiniz. Böylece animasyonu izleyen kişilerin animasyonu algılaması daha kolay olacaktır. Evet, animasyonumuzu tamamlamış olduk. Oynatma durumunu stop butonuna basarak durdurabiliriz. Ee, animasyonunuzla ilgili dikkat etmeniz gereken ya da ayarlamanız gereken diğer özelliklerden bir tanesi animasyonun ne kadar süre tekrar edeceğidir. Bunu seçtiğiniz değer boyunca animasyonunuz çalıştığı web sitesinin içinde tekrar ettirecektir kendisini. No looping derseniz bir kere e, tekrar eder. Bir derseniz iki kere tekrar eder. Normalde burada gördüğünüz değerlerin üzerine bir eklemeniz gerekir. Yani bir demek ilk oynayışının dışında bir kere daha hareket edecek demektir. Bir kere daha dönecek demektir. Ya da forever seçeneğini seçerek sonsuza kadar dönmesini sağlayabilirsiniz. Bizim bannerımız forever olarak kalabilir. Evet. E, son adım ise bannerımızı Animated GIF formatında, hareketli GIF formatında ihraç etme olacak. Ondan önce dosyamızın son halini kaydedelim. File, Save seçeneğini seçerek dosyamızı kaydediyorum. Optimize panelinden tür olarak Animated GIF'i seçiyorum. Ve dokümanı bu haliyle bir kere daha kaydediyorum. Dokümanımızın e, formatını da belirledikten sonra, Animated GIF olarak seçtikten sonra artık ihraç edebiliriz. Burada dikkat etmeniz gereken şey mutlaka dokümanın türünün Animated GIF olarak seçilmesidir. Burada Animated GIF dışında GIF ya da JPEG gibi bir değer seçerseniz yaptığınız çalışmanın sadece birinci frame'i gözükür halde olur. Biz oysa bir hareketli banner yapmak istediğimiz için, hareketli bir GIF yapmak istediğimiz için mutlaka Animated GIF'i seçmeliyiz. Evet, dosyayı ihraç etmeye geldi sıra. File, Export seçeneğini seçiyorum ve dosyamı web projelerim klasörün içinde, kitabevi klasörün içindeki varlıklar klasörünün içine ihraç ediyorum. Dosyanın ismi otomatik olarak GIF uzantısıyla birlikte geliyor. Export, ihraç et butonuna basarak çalışmamın son halini ihraç ediyorum. Ve P N G dosyasını File Save seçeneğini seçerek kaydediyorum. Burada e, unutmamamız gereken noktalardan bir diğeri ise P N G dosyasının bizim üzerinde, üzerinde çalıştığımız ham dosya olduğu, daha sonra bu dosyayı açıp tekrar düzenleyebilmek için banner dosyasının P N G halini de saklıyoruz. Fakat web sitesinin içinde hareketli animasyon olarak gözükmesini istediğimiz dosya ise File Export seçeneğiyle ihraç ederek gerekli klasörümüzün içine koyuyoruz. Bir sonraki adımda e, Fireworks ile tweening animasyonlarını nasıl yapacağımızı göreceğiz.